Mahşer günü bağışlanmana aracılık yapacak bir şey sana söyleyeyim mi? Allah Resulü Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde bizlere mahşer gününde bizim için şahitlik yapacak ve bizim için şefaatçi olmayı talep edecek iki şeyden bahsediyor. Oruç ve Kur'an. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Es-siyamu vel-Kur'an yeşfa'ani lil-abdi yevmel kıyame. Oruç ve Kur'an kıyamet gününde kul için şefaatçi olurlar. Oruç der ki, ey Rabbim, ben onu gündüz vakti yemesinden ve şehvetinden alıkoydum. Feşeffi'ni fihi. Beni ona şefaatçi kıl. Kur'an da şöyle söyler. Ey Rabbim, ben onu geceleri uyumaktan alıkoydum. Beni ona şefaatçi kıl. Ve hadisin sonu şöyle bitiyor. O ikisi kul için şefaatçi olurlar. Aslında bu hadise baktığımızda oruç ve Kur'an'ın Rabbimizin izniyle bizim lehimizde, yani bizim bağışlanmamıza vesile olacak şekilde şahitlik yapacağını görüyoruz. Aslında bu bize garip gelmemeli. Çünkü Allah Azze ve Celle kıyamet gününde yeri gelecek uzuvları dahi konuşturacak. Rabbimiz Fussilet Suresi 20 ve 21. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Hatta izâ mâ câûhâ. Onlar o huzura geldiklerinde şehide aleyhim sem'uhum ve absaruhum ve culuduhum bimâ kânû ya'melûn. Onların kulakları, gözleri ve derileri onların aleyhinde şahitlik yapacaktır. Tabi bunu gören o insanlar da uzuvlarına, derilerine şöyle söyleyecekler. Lime şehittum aleyna. Bizim aleyhimizde neden şahitlik yaptınız? Onlar da cevaben diyecekler ki bizi her şeyi konuşturan Allah konuşturdu. Yani Allah dilediğinde uzuvlarımız dahi dile geliyor. Demek ki Allah Azze ve Celle için tuttuğumuz oruçlar ve onun rızasını talep ederek geceleri kalkıp da okuduğumuz Kur'anlar bizim için şefaatçi olacaklar. Rabbimiz Teala bizleri orucun ve Kur'an'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin.
حسبي بأنك منطقي وبيان.